Kardeşlerim, yapay zekanın harikulade inşaası, muazzam inşaası Allah Teala'ya aittir. İnsan sadece aracıdır. Allahü Teala insan aklına açtığı hikmet penceresinden insana sır bilgiler vermektedir. Gizemli bilgiler insan aklı ile dünya hayatında tecessüm eder, tezeyyün eder, hayat bulur. Nasıl ki bir mimarın çizdiği proje akıl süzgecinden geçerek bir inşaya, zahiri kimliğe dönüşüyorsa, bilim ve teknolojik veriler de Allah Teala'nın hikmet penceresinden insan aklına akıtılan gizemli bilgilerin ta kendisidir.